Çok uzun zamandır harcadığımız enerjinin ve emeğin karşılığını bu fuarda görüyoruz. Ve bundan çok mutluyuz. Bunu söylemek isterim. Uzun zamandır ilişkilerimiz devam eden Suudi Arabistan'da bir şirket kurulumuyla alakalı olan kısmı şu an tamamlamış durumdayız. Yerel bir ortağımız var. Satel Al-Arabiya şirketiyle uzun zamandır yaptığımız görüşmelerin sonucunda ARES Naval isminde şirketimizi burada kurduk geçen yılın içerisinde. Bunun bize getireceği avantajları çok önceden öngörmüştük. Bu bölgede daimi olarak kalmanın yolunu, daimi olarak Suudi Arabistan'ın ve Körfez ülkelerinin üretimine destek verme yolunu burada sabitleşmiş bir altyapıyı oluşturarak, buradaki imkanları kullanarak, yerel gücü kullanarak, yerel iş gücünü normal üretim katkısı sağlayarak, iş gücüne üretim katkısı sağlayarak ilerletmek istedik. Amacımız burada bu bölgenin hub olarak kullanılarak başka ülkelere de hizmet vermek. Buradaki altyapının bize sağlayacağı imkanları en iyi şekilde kullanma yolunu bulmak. Buradaki ortağımız kendisini oldukça ispatlamış, hem devlete hem özel sektöre hizmet eden, daha önce kendisini ispatlamış olan bir şirket, Satel Al-Arabiya şirketi. ARES Naval'ın kurulumunda da bize oldukça yardımcı oldular. Temel amacımız burada yine gemi inşa ile alakalı faaliyetlerimizi devam ettirmek ama buradaki ihtiyacın temelinde genel olarak baktığımızda bakım onarım faaliyetlerinde olduğunu, supply chain ile alakalı kritik olarak görülebilecek ekipmanların, malzemelerin, askeri ekipmanların, askeri teçhizatların buraya getirilmesiyle alakalı da bir planımız olduğunu söylemek isterim. Bu aşamada devletin desteğine çok ihtiyacımız vardı, Suudi Arabistan Devleti'nin. Yerel ortağımızın gücünü de kullanarak, yerel ortağımızın marifetlerini de kullanarak bunu da eriştiğimizi mutlulukla söylemek isterim. Bu fuarda ARES Naval, Suudi Arabistan'ın Sanayi Bakanlığı'yla bir mutabakat metni imzaladı. Onlardan alabileceğimiz her türlü teşviği ve imkanı alma sözünü de kendilerinden almış bulunuyoruz şu anda. Bizim açımızdan çok önemli bir gelişme ve mütakip dönemde de bunun faydalarını eminim ki göreceğiz. Aslına bakarsanız temelde ilk yola çıkarken platformlarımızın know-how'ını buraya taşıma yoluyla ilerledik. Bunu başarabileceğimizi biliyoruz. Bu aşamada da Suudi Arabistan'ın ve diğer ülkelerin neye ihtiyaç olduğunu analiz ettik aslına bakarsanız. Ve temelde bizim yine kendi uzmanlık alanımız olan gemi inşa ile alakalı bir yatırım yapma planımız var. Bunu Dimdex fuarında zaten malumunuz bahsetmiştik birazcık. İki farklı mahalde, iki farklı lokasyonda gemi inşa ve bakım onarım tesisi ile alakalı bir planımız var. Bunlar doğuda ve batıda olmak üzere görev fonksiyonları birbirlerinden farklı olabilir. İki tane ayrı tesis olacak. Yani birisini şu an için Dammam'da, diğerini Cidde'de düşünüyoruz.
Dolayısıyla o ana uzmanlık alanımız olan gemi inşa hep zaten bizim birinci sırada olacak. Ama bunlara bağlı olarak az önce zikrettiğim gibi önemli olan konu sizin inşa faaliyetini yaparken ihtiyaç olacağınız malzemeyi de doğru yolla ve en kısa zamanda buraya getirmek ya da lokal imkanlarla üretme yolunu tercih etmek. Burada da ciddi bir çabamız olacağını söyleyebilirim. Bu fuarda yaptığımız resmi görüşmelerde bununla alakalı çok emare aldık. Bizi de bu yönde destekliyorlar. Yani dolayısıyla gemi inşa birinci öncelik, sonrakiler ona destekleyici olacak unsurlar olarak görünüyor şu anda.